Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bakın yapımı oldukça kolay ama çok şık duran bir örgü modeli göstermek istiyorum. Şöyle yandan bakalım. Dediğim gibi yapılışı oldukça kolay. Ve bu modeli aklınıza gelebilecek her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimizin arka yüzünün görüntüsü de bu şekilde. Bu sarı olanı ben bebe yünüyle yaptım. Bir de angora yünle denedim. Angora'da nasıl durur? Angora'da da gerçekten çok güzel, çok şık oldu. Onun da arka yüzüne bir bakalım şöyle. Modelimizin ilmek sayılarını ayarlarken de dört ilmek ve dört ilmeğin katları olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En sona geldiğimizde üç ilmek daha ilave ediyoruz. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimizi yapmaya başlayalım. iki, üç ve dört. Bakın ilk dört ilmeğimi attım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört. Bu şekilde dört ve dördün katı olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En sona geldiğimizde de üç ilmek ilave ediyoruz. İlmeklerimi attım. Bu kadar ilmek yeterli olacaktır modeli açıklayabilmek için. Modelimiz kıvrılma yapmayan bir model. Bakın hiç lastik örmeden başladım. Hiç kıvrılma yaşamadım. Ama siz isterseniz alta istediğiniz herhangi bir lastik modelini uygulayıp üzerine modeli kurabilirsiniz. Şimdi ben yine lastik örmeden direkt modeli kurmaya başlıyorum. Burası örgümüzün ön yüzü. Ön yüzdeyken modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başladım. Sıradaki ilmeği ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmek örmüş oldum. Dördüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kenar ilmeği, iki ters ilmek ve bir tane düz ilmek. Şimdi tekrar bir, iki, üç. üç tane daha ters ilmek ördüm. Bir tane düz ilmek örüyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimizin ilk sırası üç ters bir düz olarak ön yüzde sırama devam ediyorum. Bir tane düz ilmek ördüm.
Yine bir, iki, üç ters ilmek, bir tane düz ilmek ördüm. Bakın kenara geldim. iki tane ilmeği ters olarak ördüm. Bu da kenar ilmeğim. Onu düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Çeviriyorum. Modelimizin arka yüzüne geçtik ve modelimizin ikinci sırasını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başladım. Şimdi bu sırada ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz. Bir tane ters ilmek, onu ters olarak ördüm. Yani ön yüzde yaptığımız işlemin tam tersi işlemi yapıyoruz. üç ilmek düz, bir ilmek ters. Tekrar üç ilmek düz, bir, iki ve üç. üç tane ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Yine bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Burada iki tane düz ilmeğim kaldı. Onları da düz örüp kenar ilmeğimi de yine düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ikinci sırasını da bu şekilde tamamlamış olduk. Örgümüzün arka tarafı. Şimdi çevirdim. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Modelimizin de üçüncü sırasındayız şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. Bakın iki tane ters ilmeğim var. Bunları yine ters olarak örüyorum. bir, iki. Kenar ilmeğiyle birlikte üç tane ilmeğim oldu. İpimi örgümün arkasına aldım. Sırada düz ilmeğim var. Düz ilmeğin içine battım. Bir ilmek çıkardım. İlmeğimi serbest bırakmadım. Sağ şişime bir ilmek doladım. Aynı ilmekten bir kez bir ilmek daha çıkardım. Ve ilmeğimi bıraktım. Bakın bir ilmekten üç ilmek çıkarmış olduk. Sanırım şunlar netlemeyi engelliyor. Bakın. Aradaki üç tane ters ilmeği örüyorum. bir, iki, üç. üç tane ters ilmek ördüm yine. Düz ilmeğe geldiğimde ipimi örgümün arkasına aldım. Bir kez düz ördüm. Bir doladım. Bir kez daha düz olarak ördüm. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Aradaki üç ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeğe geldiğimde bir ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. bir, doluyoruz. iki, bir kez daha düz örüyoruz. Üçüncü ilmek ve ilmeğimi serbest bırakıyorum.
Sıramın sonuna kadar aynı işlemi yapmaya devam edip sırayı tamamlıyorum. bir, doladım iki, ördüm üç. iki ilmek ters, bir de kenar ilmeğimi ördüm ve modelimin üçüncü sırasını da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi çevirip örgümüzün tekrar arka tarafına geçiyoruz. Burası örgümüzün arka yüzü. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıp sıraya başlıyorum. Bakın iki tane düz ilmek. Onları yine düz örelim. Çıkardığımız üç tane ilmeğimiz vardı. Bunları da ters örüyoruz. bir, iki ve üç. üç tane düz ilmeğim var. Bunları düz örüyorum. Çıkardığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Hepsini ayrı ayrı. Birlikte değil. üç ters, üç düz, üç ters olarak sıramız devam ediyor. Modelimizin dördüncü sırasındayız ve örgümüzün arka tarafındayız şimdi. İki tane düz ilmeği ördüm. Bir de kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi çevirdim. Örgümüzün, modelimizin ön yüzüne geçtik ve modelimizin beşinci sırasını yapıyoruz şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. İki tane burada ters ilmeğimiz vardı. İlk olanı yine ters olarak örüyorum. Kenar ilmeği, bir tane ters ilmek. Şimdi bakın burası görüntümüz bu şekilde. Bu düz ilmekle bu ters ilmeği ön taraftan batıp sağa yatacak şekilde öreceğiz. İpi örgümün arkasına aldım. İlmeklerimi hafifçe genişlettim. Ön taraftan batarak ikisini birlikte düz ördüm. Burada bir ilmek eksilttik. üç ilmekte ortadaki ilmeği düz ördüm. Yine bakın burada bu düz ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte bu sefer sola yatacak şekilde keseceğiz. Önce ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Modelimiz daha düzgün görünsün diye ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bakın görüntümüz bu şekilde. Arada bir tane ters ilmek örüyoruz. Yine bu düz ilmekle bu ters ilmeği ön taraftan batıp sağa doğru kesiyoruz.
Bir ilmek eksilttik. Bir tane tek olarak düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin de yönünü çevirip sola doğru kesiyorum. Düz ve ters ilmek. İkisini birlikte düz ördüm. Bir eksiltme de burada yapmış oldum. Modelimiz de burada oluştu bakın. Bir tane ters ilmek. Yine iki ilmeği önden batarak sağa doğru kestim. Bir tane düz ördüm. İki ilmeğimin yönünü çevirip sola doğru birlikte düz ördüm. İlmeklerim bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Sağa doğru kestim. Bir düz ilmek ördüm. İlmeklerimin yönünü çevirdim. Bu sefer de sola doğru kestim. Bir ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin beşinci sırası da bu şekilde tamamlandı. Şimdi çevirip <clears throat> pardon, modelimizin arka tarafına geçtik ve altıncı ve son sıramızı yapıyoruz şimdi. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tane düz ilmeğim var. Bunu düz ördüm. üç tane ters. Bunlar da ters. Yani ilmekleri gördüğüm şekilde örerek ilerliyorum. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç tane ilmeği ters örüyorum. Bu sırayla birlikte modelimizi tamamlamış oluyoruz. altı sırada model tamamlanmış oluyor. Şöyle bakalım. Bakın modelimiz burada oluştu. Şimdi tekrar yeni modelde nasıl kuruyoruz kısaca hemen anlatmak istiyorum. Altta yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane ters ilmek, bir ve iki. üç tane düzün ortasında kalan ilmeği yine düz örüyorum. Bakın burada bir düz, bir ters ve bir düz var. Bu üçünü ters örelim. Modelin ortasına gelen ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç. Bir tane düz, üç tane ters. Bir düz ve iki tane ters ördüm. Bir de kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım.
Yeni modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Bundan sonrasında model sürekli kendisini tekrarlayarak ilerliyor. Altta yaptığımız işlemleri yaparak örgümüze devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapılışı oldukça kolay ama bir o kadar da şık ve güzel duran bir örgü modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.